Ülkü, Ülkü. Bu kolayı bitirirsen seni Luna Park'a götüreceğim.
Tamam.
Hem de 30 saniyede. 10. Ay 10 diyorum ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Hadi çok az kaldı. 22, 23, 24. Hadi. 24, 25. Hadi hadi. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ülkeye 30 saniye daha veriyorum. Bitiremedi. Çünkü zaten yavaş yavaş bitiyor. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ne yapayım?
Ömer saymasana.
Saymak zorundayım. O zaman seni götürmeyeceğim Luna Park'a.
Anneanne. Anneanne.